Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tiramisu yapacağız. Bunun için malzemelerimiz: kekimiz için dört yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao. Kreması için bir litre süt, bir su bardağı un, bir buçuk su bardağı şeker, bir yumurta sarısı, bir paket vanilya, bir paket labne peyniri. Kekimizi ıslatmak için yarım su bardağı sıcak su, iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kahve. Üzerine süslemek için kakao. Malzemelerimizi kenara alalım, kekimizi yapmakla başlayalım. Kekimizi yapmak için uygun bir kap alalım. Yumurtalarımızı kıralım. Yumurtamızın bir tane sarısını kremamız için ayıracağız. Üzerine şekerimizi ilave edelim ve çırpmaya başlayalım. Üzerine unu, kakaoyu, vanilyamızı, kabartma tozunu ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım ve mikserle çırpmaya devam edelim. Kekimizin hamuru hazır. Şöyle kelepçeli bir kalıbım var. yirmi sekiz santim. Bunu altına yağlı kağıt sereceğim ve kelepçesini takacağım tekrardan.
Yağlı kağıdımızı da kelepçeli, e, kalıbımıza geçirdim. Kenarlarını, fazlalıklarını kestim. Şimdi hamurumuzu direkt kalıbımıza boşaltalım. Hamurumuzu kalıbımızın her yerine eşit miktarda yayalım. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırınımızda yirmi yirmi beş dakika kadar pişirelim. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Dikkatli pişirirseniz sevinirim. Krema için uygun bir tencere alalım. bir litre sütümüzü boşaltalım. Şekeri, unu ve yumurta sarımızı ilave edelim. Hepsini güzelce karıştıralım. Kremamızı karıştıra karıştıra pişirelim. Kremamız oldu. bir iki dakika kaynayıp altını kapatabiliriz. Evet, kremamız hazır. Altını kapatıyorum. Üzerine vanilyasını ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Kremamızı soğumaya bırakıyoruz. Kekimiz pişti. Kekimizi soğumaya bırakıyoruz. Soğumaya bıraktığımız kremamızı arada bir karıştırırsanız üzerinde kabuk oluşumunu engellemiş olursunuz. Kremanın ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi labne peynirini ekleyeceğiz. Bir kutu labne peynirimiz var. Onu ilave ediyorum.
Ve mikserle kremamızı ve labne peynirimiz iyice karışana kadar çırpalım. Kremamız hazır oldu. Şöyle ipeksi bir kıvamı var. Kekimizi ıslatmak için yarım su bardağı sıcak suyumuz var. Ve şekerimizi ilave edelim. Üzerine granül kahvemizi ilave ettim. Ve güzelce şeker ve kahvemiz eriyene kadar karıştıralım. İsterseniz siz üçü bir arada kullanabilirsiniz. Kek ıslatmak için karışımımız da hazır, kenarıya alıyorum ve kekimizi kalıbımızdan çıkartalım. Kekimizi aldım. Hafif böyle ılık kalıbından çıkartıyorum. Uygun bir bıçakla kekimizi ortadan ikiye bölelim. Kekimizi ortadan ikiye kestim. Şöyle kenarıya alıyorum. Şöyle bir cam tepsim var. Ve kelepçemizi tekrardan kullanacağım için yıkadım. Ve cam tepsimin üstüne koyuyorum. Kesmiş olduğum kekin tek katmanını alıp bu kalıbımızın içine yerleştiriyorum. Kekimizi ıslatmak için hazırlamış olduğumuz şekerli kahveli sosumuzla kekimizi ıslatalım. Üzerine hazırlamış olduğumuz kremanın yarısını dökelim.
Güzelce her yerine yayalım. Üzerine kalan kekimizi koyalım. Kekimizi şekerli kahveli sosumuzla ıslatıp üzerine kalan kremamızın hepsini dökelim. otuz dakika buzdolabımızda dinlenmeye bırakalım. Buzdolabımızda yarım saat dinlenen tiramisumuzu çıkardık. Kelepçesini çıkartıp üzerinin süslemesine geçeceğiz. Kelepçeyi çıkartırken dikkatli olmanız gerekiyor. Kelepçesini genişletelim. Şöyle biraz sağa, sola, şöyle yanları oynatarak da muhallebisinden ayıralım. Çok güzel bir şekilde çıktı. Şöyle gösterebilirim. Şimdi üzerinin süslemesine geçelim. Süslemesini siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. İsterseniz bir çatal bıçak koyaraktan süsleme de yapabilirsiniz. Ama ben şöyle bir çiçeğim var. Önce çiçeğimi ortaya koyacağım. Şöyle bir sunumluk için kuşlarım vardı. Bunlarla süsleyeceğim. Bütün kuşlarımızı ve çiçeğimizi yerleştirdik. Şimdi üzerine kakao serpiştirelim.
Ben isteyeceğim anne. Ben isteyeceğim.
Üzerine kakao serpme işlemini yarım saat dinlendirdikten sonra yapıyorum. Çünkü direkt kremanın üzerine kakaoyu serpiştirirsem kakao böyle ıslak bir görünüm alacak. O yüzden hoş durmayacaktı. Siz de bu konuda dikkatli olun lütfen. Şimdi dikkatlice kuşlarımızı kaldıralım.
Tiramisumuz hazır. Bir gün dolapta dinlendirirseniz lezzetiyle, kıvamıyla harika bir tatlı olacaktır. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abonelik ücretsizdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.